Spor kitaplığından merhaba. Bugün sizlere Bisiklete Övgü isimli kitabı tanıtacağız. Fransız Paul Fournel imzasını taşıyan eser, yazar, şair ve yayıncı kimlikleriyle bilinen ismin bisiklet üzerine yazdığı birbirinden güzel yazıları içeriyor. iki bin bir yılında Fransızca olarak yayınlanan kitap, tüm dünyada yankı uyandırmayı başarmış. Birçok dile çevrilen Bisiklete Övgü, İbrahim Yılmaz, Marion Duplera çiftinin çevirisiyle Türkçe'ye kazandırılmış. Sadece bisiklet kitapları yayınlayan Zebraska Yayın Evi'nin etiketiyle okuyucuya ulaşan eser, bir bisiklet güzellemesi niteliğinde. Birçok saygın ödülün sahibi Fransız entelektüel Paul Fournel, iki tekerlekli bu mucizevi alete dair hislerini kitapta şöyle paylaşmış. Kendimi bildim bileli bisiklet üzerindeyim. Hatırlayabildiğim en eski anılarım bisiklet üzerindekiler. Bilinç dünyama ilk adımı da bisiklet üzerinde attım ve bisiklet sürmeyi hiç bırakmadım. Bisiklet sürmek, kelimenin tam manasıyla beni her seferinde yeniden cezbediyor. Dinlenmek için de sürüyorum, kendimi yorgunluktan perişan etmek için de. Hayal kurmak, kendimi iyi hissetmek için de bisiklet sürüyorum, kendime acı çektirmek için de. Yalnız kalmak için de bisiklet sürüyorum, yolu arkadaşlarla paylaşmak için de. Çoğu zaman da sadece sürüşün içinde olmak için bisiklete biniyorum. Uzun lafın kısası, elinizdeki kitap işte bu hoş ve mütevazı tutkuyu yazıya dökme niyetiyle doğdu. Fransız entelektüel Paul Fournel, tutkusunu kelimelere bu şekilde döktüğü kitabında bisikletsizliği ise şöyle anlatıyor. Bisikletçi ayağını yere bastığı anda çirkin ördeğe benzer. Bisikletinin kendisinden zorla alıkonulduğu hissiyatına kapılır. Gözlerinin önünden bir nostalji bulutu geçer. Az önce uçmaya çok yakınken şimdi bisikleti yoktur ve kütük gibi hareketsiz kalmıştır. Fournel, bisiklete dair yazılarını zaman zaman eğlenceli, zaman zaman şiirsel bir dille kaleme almış. Fransız bisiklet tutkunu, çok yönlü kişiliğinin de etkisiyle odak noktada bisikleti tutmak kaydıyla kitapta farklı alanlara dair de bilgiler vermiş. Fransız yazar, bisiklet tutkununun gözünden bakıldığında her şeyin ne denli farklı göründüğünü şöyle anlatmış.
Arabanın içindeyken onu izlemene müsaade eden manzara, bisikletin üzerindeyken seni içine alır. Bisikletin dünyayla hayvani bir ilişkisi vardır. Karşındaki dağlar üzerine çıkmak, vadiler dalışa geçmek, göller gizlenmek ve yayılmak içindir. Önümde yükselen dağ bir dağ değildir. İlkin aşılması gereken bir yokuştur, bir testtir, şüphedir, bazen endişedir. Zirvesinde olmak bir fetih, bir hafifliktir. Onu aldım ve ben oyum demektir. Bu arada Türk okurların kitabın yayınlandığı diğer ülkelere göre daha şanslı olduğunu belirtmek lazım. Zira Furnell'in ünlü İngiliz bisiklet dergisi Ruler için yazdığı makaleler de yazarın özel izniyle Türkçe'ye çevrilerek kitaba eklenmiş. Özetle, bisiklete övgü, iki tekerlek üzerinde olmayı sevenler kadar, edebiyata meraklılar ve yeni dünyalar keşfetmekten hoşlananlar için de keyifle okunacak bir eser hüviyetinde, çünkü Paul Furnell, insani yanımızı ince bir mizahla anlatmak için ustalıkla kullandığı kelimeleri kitapta pedal çevirmenin keyfiyle birleştirmiş. Sizlere Bisiklete Övgü isimli eseri tanıttık. Spor kitaplığından şimdilik bu kadar. Bizlere sosyal mecralarda Spor Kitapligi yazarak ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kitapla kalın.